Kimsin sen? Nasıl girdin onun içine?
Ben Selena. Kötülük beni bu kalemin içine hapsetti.
Yalan söylüyor. İnanma ona. Keşke o kalemi kırıp seni de yok etseydim.
Ben seni nasıl çıkartabilirim oradan?
Üç küçük kızın yardımı lazım. Üç masum küçük kız. Onlar el ele tutuşup adımı söylerlerse buradan kurtulacağım. İsimleri Selim, Leyla ve Nazlı.
Ah! Bunlar benim kızlarım.
Keşke şimdi geberse.
Bunlar benim kızlarım. Pardon, çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Ben şey... Peki... Ama kızlar okulda. Kızlar okula gittiler. Olsun, okul çok yakın. Hemen gidip onları alabilirim.
Ne olur acele et. Kurtulunca sana her şeyi anlatacağım ama önce kızlara ulaşmam lazım.
Tabii tabii, merak etme sen.